Kimse yok mu? Biri yardım etsin. Ölüyorum. Geberiyorum. Aa!
Olamaz Hulk, şuraya bak. Bu Kazım değil mi? Burada ne olmuş?
Olamaz Kerem komiser, Kazım'ı vurmuşlar.
Evet Hulk, görüyorum. Her tarafı kan olmuş. Allah Allah ya, acaba bunu kim yaptı? Kazım, bir şeyler söylesene. Bunu sana kim yaptı? Sana soruyoruz.
Bilmiyorum Kerem komiser, onu görmedim. Ben camiye gidiyordum, namaz kılacaktım. Bir arkamdan vurdu. Ama onun kim olduğunu görmedim. Eğer bilirsem çok kötü olacak.
Şu kanlara baksana, her taraf kan olmuş. Tabi canın acır.
Böyle olmaz Kerem komiser, onu bulacağım ben. Bunu kardeşime kim yaptıysa bulacağım onu. Ve onu parçalara ayıracağım, lime lime edeceğim, doğrayacağım onu.
Hey Hulk, dur bakalım. O pisliği ben bulacağım. Kazım'a bunu kim yapmış bulacağım ben. Ve ondan sonra göstereceğiz gününü. Siz hiç merak etmeyin.
Tamam Kerem komiser, sana güveniyorum. Bul onu. Onu bulduktan sonra bana getirmeyi unutma. Onu bu elimdeki balyozla döveceğim.
Tamam Kazım, sen bunları düşünme şimdi. Sen direkt hastaneye git. Hulk, sen Kazım'ı hastaneye götür. Ben de o pisliği bulmaya gideyim.
Tamam Kerem komiser, ben de o iş, sen bulmaya bak.
Evet arkadaşlar, Hulk Çukuru'na hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki Kazım'ı biri silahla vurmuştu. İşte bu sebepten de biz de Hulk Çukuru'nu topladık. Ve bakın işte arkadaşlar, burada farklı farklı şüphelilerimiz var. Yani bunlardan her biri suçlu olabilir. Ama tabii kim olduğunu bilmiyoruz. Ama arkadaşlar, eğer bana yardımcı olursanız onu hep birlikte bulacağız bakalım. Bakalım kimmiş şüpheli. Ayrıca unutmayın arkadaşlar, aşağıda da bir sürpriz var. Bakın onları kim bekliyor. Eğer merak ettiyseniz görelim arkadaşlar. İşte Hulk. Çukurun aşağısında Hulk var tabii ki. Kazım'a bunu yapanı bulunca onu Hulk'a vereceğiz. Ve işte Hulk da afiyetle yiyecek onu.
Aynen öyle, onu bana verin, çiğ çiğ yiyeceğim.
Evet Hulk, merak etme sen. Doğru suçluyu bulunca sana göndereceğiz. Sen de yersin afiyetle. Evet, sıra geldi araştırmaya arkadaşlar. Ama ondan önce bu çukurda kimler varmış onlara bir bakalım. Evet arkadaşlar, ilk şüphelimiz bebek polis. Biliyorsunuz ki bebek polis benim oğlum. Ama Kazım silahla vurulduğu için ve bebek polis de çok fazla silahlarla oynadığı için onu da buraya getirdim. Ve işte ikinci şüphelimiz Rüzgar. Onu zaten tanıyorsunuz. Zenginin oğlu Rüzgar. Ve işte üçüncü şüphelimiz Kötü Kerem Komiser, yani ben. Dördüncü şüphelimiz Dondurmacı. Beşinci şüphelimiz Efekan. Altıncı şüphelimiz Kötü Sonic. Yedinci şüphelimiz Hades.
Sekizinci şüphelimiz Kemal abi, yani benim abim. Ve işte son sıramızda da kurabiye canavarıyla bu kötü canavar var. Şunun tipine bakın. Ve işte şimdi sıradan başlayalım. İlk olarak burada bebek polis var. Acaba bebek polis mi yaptı? Soralım bakalım. Konuş bakalım bebek polis. Kazım'ı sen mi vurdun?
He, Allah Allah babacığım, sen ne diyorsun? Ben Kazım niye vurayım? Hem ben senin oyunum babacığım. Bana hiç mi güvenmiyorsun?
Valla onu bunu bilmem ben bebek polis. Eğer gerçekten sen suçluysan, Kazım'ı sen vurduysan seni de çukura atarım.
Babacığım ya, yemin edeyim ben yapmadım. Oyda bile değildim.
Tamamdır, şimdi güvenlik kameralarına bakalım. Bakalım bebek polis doğru mu söylüyormuş? Aa arkadaşlar bakalım. Aa doğru ya doğru. Bebek polis orada işte. Gerçekten de çizgi film izliyormuş. Hatta Tom ve Jerry izliyormuş.
Evet babacığım, demiştim sana ben değilim.
Aferin bebek polis, benim canım oğlum. Eğer sen çıksaydın çok üzülürdüm. Neyse şimdi geldik Rüzgar'a. Ulan Rüzgar söyle bakalım, sen mi yaptın? Kazım'ı sen mi vurdun?
Hayır Kerem komiser, ben Kazım'ı niye vurayım? Asla böyle bir şey yapamam.
Allah Allah, bak sen neden yapamayacakmışsın? Silah kullanmayı da biliyorsun, yaparsın yani.
Kerem komiser, ben vuracak olsam kötü... Kerem komiser, birini silahla vuracak olsam en son Kazım'ı vururum. Kocaman dev gibi zaten, ben onu sokakta bile görsem koşarak kaçıyorum.
Hmm, demek öyle diyorsun Rüzgar. Olsun, yine de bir kameralara bakalım. Bakalım ne yapıyormuşsun?
Bir şey yapmıyordum, ben sadece kaykayımla şehirde geziyordum.
Allah Allah arkadaşlar, acaba doğru mu söylüyor? Şimdi bir bakalım, anlayalım. Aa arkadaşlar gerçekten orada işte. Gerçekten de kaykayıyla şehirde dolanıyormuş. Tamamdır, Rüzgar da yapmamış.
Evet Kerem komiser, demiştim sana.
Tamamdır, işte şimdi kötü Kerem komiser var. Benim kötü ikizim var yani. Tamamdır, işte şimdi sırada kötü ikizim var. Yani korkunç Kerem komiser var. Ulan ya bir bana bakın, bir de şunun tipine bakın. Ulan kötü ikizim söyle bakalım, sen mi yaptın?
Hayır Kerem, ben yapmadım. Ben senin kötü ikizin olabilirim ama ben suçlu değilim. Ben yapmadım diyorum.
Ulan kötü ikizim, sana hiç güvenmiyorum, anladın mı? Kanıtla bakalım yapmadığını. O sırada ne yapıyordun ve neredeydin?
Kerem, ben o sırada Herobrine'la savaşıyordum. Herobrine'la birbirimizi yiyorduk.
Ne? Herobrine'la mı savaşıyordun? Allah Allah arkadaşlar, acaba dediği doğru mu?
Evet Kerem komiser, doğru söylüyorum.
Ulan kötü ikizim, sana hiç güvenmiyorum. Bakacağım tabii ki. Bakalım şimdi. Oha arkadaşlar şuraya bakın. Gerçekten kavga ediyor.
Kötü ikizim gecenin bir yarısı kavga ediyor. Hem de gerçekten Herobrine'la. Arkadaşlar kötü ikizim olmasını isterdim. Onu çukur atmayı isterdim ama o da değilmiş. Evet işte şimdi sıramızda dondurmacı var arkadaşlar. Acaba dondurmacı mı yaptı? Ama hiç zannetmiyorum.
Allah Allah Kerem, sen kafayı mı yedin ya? Beni buraya niye çağırdın? Benim şimdi dondurma falan satmam lazım. Benim ne işim olur silahla?
Tamam tamam dondurmacı, eğer sen değilsen kanıtla bakalım. Neredeydin ve ne yapıyordun?
Allah Allah Kerem komiser, ben neyi kanıtlayacağım ya? Ben bir şey yapmadım ki.
O zaman söyle bakalım, neredeydin ve ne yapıyordun?
Ne yapacağım ya Kerem komiser? Tabii ki dondurma arabasıyla dondurmalarımı satıyordum.
Arkadaşlar bakalım doğru mu söylüyor? Bakalım gerçekten dondurma mı satıyormuş? Aa arkadaşlar gerçekten bir dondurma arabası var ama içindeki o mu bakalım? İşte arabayı park etti. Bakalım o mu? Aa oymuş. Dondurmacı gerçekten de dondurma satıyormuş.
Evet Kerem komiser, dedim sana ben susuzum demiştim.
Tamam dondurmacı, inandım ya inandım. Senin işine dönebilirsin. İşte şimdi sıramızda Efekan var. Ulan Efekan söyle bakalım sen mi yaptın?
Bilirsin Kerem komiser, ben Kazım'ı severim zaten. Ben neden vurayım ki onu? Hem ben kaza yaptım, unuttun mu? Tekerlekli sandalyedeyim.
Evet ya, ben Efekan'a güveniyorum. Onun yaptığını hiç sanmıyorum. Zaten silah kullanmayı da bilmiyor. Yine de bakalım şöyle. Aa işte orada. O da sussuzmuş. Dolanıyor tekerlekli sandalyeyle.
Evet evet Kerem komiser, demiştim sana.
Evet arkadaşlar şimdi kötü Sonic var ama önce Hades'e bakmak istiyorum. Çünkü bana çok şüpheli göründü. Ulan Hades neredeydin ya neredeydin? Doğru söyle bakalım sen mi yaptın?
Evet, itiraf ediyorum, ben yaptım. Hiç pişman değilim, bir daha olsa bir daha yapardım.
Aa arkadaşlar itiraf etti ya itiraf etti. Demek ki bunu pislik Hades yapmış. Ulan kötü Hades söyle bakalım. Peki niye yaptın ya niye yaptın? Ne istedin Kazım'dan?
Aramızda kavga çıktı, bana küfür etti ve ben de ona küfür ettim. Ondan sonra hıncımı alamadım ve vurdum onu.
Ulan pislik Hades madem o kadar güçlüsün onunla neden savaşmadın? Gitmişsin silah alıp arkasından vurmuşsun ha? Bu yakışıyor mu sana? Ulan pislik Hades neden onunla dövüşmeye çalışmadın? Onu gidip arkasından vurmuşsun hem de silahla. Kazım'la silahsız savaşmaya korktun tabi çünkü seni lime lime eder, elinde çiğner valla.
Hadi bir oradan, ben ondan mı korkacağım? Hem ben ondan daha güçlüyüm. Ben Hades'im. Yumruk yumruğa savaşsak onu yine döverim ben.
Hadi bir oradan Hades dövermiş. Madem öyle savaşsaydın teke tek. Ama sen ne yaptın? Gittin silah aldın ve onun arkasından vurdun. Çünkü korktun ya korktun. Kabul et ya korktun işte.
Onu bunu bilmem ben. Sonuçta öldürdüm onu. Çok kötü yaptım. Çok mutluyum.
Ulan Hades öldü mü sanıyorsun Kazım? Ölmedi ölmedi. O şimdi hastanede bir kere.
Ne? Ölmedi mi? Ama ama nasıl olur?
Hastaneden çıkınca bunu ona kim yaptıysa onu bulacağını, sakız gibi çiğneyeceğini söyledi. Vallahi bunu yapmayacaktın Hades. Kazım seni çiğ çiğ çiğneyecek yani. Çok kötü yapacak.
Olamaz. İşte şimdi yandım. Bittim ben.
Evet Hades, hem de iki kez bittin. Çünkü önce seni Hulk'a vereceğim. Ondan sonra da Kazım'a atacağım.
Olamaz. Yapma Kerem komiser.
Ulan pislik Hades, sen olduğunu tahmin etmiştim. Şimdi seni Hulk'a atacağım. Gel bakalım şöyle, al Hulk. Evet arkadaşlar, kötü Hades'i Hulk'a yolladık sonunda. İşte arkadaşlar, burada sorgulayamadığımız Kemal abi, kurabiye adam ve şu kötü canavar kaldı. Ama neyse arkadaşlar, demek ki Hades yapmış. Şimdi yorumlara yazın bakalım arkadaşlar, siz Hades olduğunu biliyor muydunuz? Tahmin ettiyseniz yorumlara yazsın herkes. Ve işte videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Kazım'ın kanı yerde kalmadı. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoya like atmayı unutmayın sakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın ve görüşürüz.